Kazaya kurban gitmeyin.
Evet, bu arada evet, geliyorlar.
YouTube'da
Ne güzel slalomlarla geliyorlar.
Geliyorlar, geliyorlar.
Muhteşem. Harika bir görüntü bu. Harika bir görüntü. Bravo, çıkış yapıyorlar. İnerken siz tekrar haber verin bana lütfen. Evet, hocalarımız sevgili izleyiciler muhteşem bir iniş yaptılar.
Gece yayın yapsaydık meşalelerle iniyorlardı.
Evet, meşalelerle de iniyorlardı ama biz şimdi bidondaki ateşimizle idare edelim.
Artık bir dahaki sefer.
Bu arada nasıl ateşte fena değil. Sevgili izleyiciler, hocalarımız yukarı çıkıyor ama o arada Uludağ'da da olsak Avrupa'da 7 gün ve Bagdat'ın işbirliğiyle gerçekleştirdiğimiz her haftaki bir haftalık ihtiyaç kolisi kampanyasını buradan da yapacağız. Hatta size şunu söyleyeyim. Bagdat'ın en büyük üretim merkezi 27 dönümlük bir araziye kurulu. Hemen altımızda Gemlik'te. Oraya da bayağı yakın durumdayız. Evet, gelin önce hep birlikte izleyelim. Avrupa'da 7 gün ve Bagdat işbirliğiyle gerçekleştirilen kampanyanın özetini.
Avrupa'da güvenin ve kalitenin simgeleri Bagdat'la Avrupa'da 7 gün Avrupalı Türkler için el ele verdi. Bagdat'ın Türkiye'deki tesislerinde topraktan gelen doğal ürünler en hijyenik ortamlarda üretilip ambalajlanırken bu ürünlerden bazıları kampanyaya katılacak talihlilerin mutfaklarını ücretsiz olarak süslemeyi bekliyor. Doğallığın, temizliğin ve güvenin simgesi Bagdat'la Avrupa'nın bir numaralı programı Avrupa'da 7 günden ilk sürpriz mutfaklara geliyor. Bagdat'tan her hafta Avrupa Birliği ülkelerinde yaşayan bir Avrupa'da 7 gün izleyicisine 7 günlük kocaman bir yiyecek kolisi hediye olarak adresine yollanacak. Bagdat'ın doğal ürünleriyle dolu 7 günlük yiyecek kolisi mutfaklara bayram yaptıracak. Bu kampanyaya katılmak için şimdi ilan edilecek telefonu arayın, İlk arayan siz olun ve 7 günlük yiyecek kolisi adresinize gelsin. Bu kampanya için arayacağınız telefon numarası paralı telefon hattı değildir.
Evet sevgili izleyiciler, bu hafta vereceğimiz numarayı hemen size söylüyorum. 00 90 546 214 15 98. Tekrar ediyorum. 00 90 546 214 15 98. Evet sevgili izleyiciler, telefonlarınıza sarılın ve Bagdat'ın bir haftalık kolisini size şöyle Uludağ'dan serin serin gönderelim diyorum. Ve hemen kayak hocalarımıza doğru hareket ediyoruz. Evet, hocalarımız iniyorlar mı?
Hocalarımız inebilirler. Evet, şimdi sevgili izleyiciler hep birlikte Uludağ'daki ki kayak milli takımında hepsi zamanında görev yaptı. Şimdi antrenör olarak görev yapıyorlar. Özel iniş yapacaklar sizler için. 30 saniye sonra geliyorlarmış. 30 saniye sonra geliyorlarmış. Evet.
Fatih Bey aslında ben sizi kayak yaparken gördüm. Siz de çok rahat eşlik edebilirsiniz.
Ben valla şimdi şöyle yayına gireceğim için korktum ya, dedim Allah muhafaza. Hadi bir terslik oldu, göze geldik. Ben kayaklarla birlikte gelirmişim doğru konukların üzerine. Herhalde reyting rekoru kırardık o zaman <laughs> diye düşünüyorum. <laughs> Evet, iniyorlar mı? Bu arada bakıyoruz yukarıya doğru. Herhalde inecekler. Geliyorlar mı? Tepeye yeni ulaşmışlar. Evet, kayak hocalarımız oradan muhteşem bir iniş yapacaklar. Evet. Hep birlikte izleyeceğiz. Bu arada Murat Bey, üşümem falan diyorsunuz ama siz ufak ufak önünüzü iyice kapatsanız iyi olacak.
Ya
Rüzgar çaktırmadan iyi esiyor.
şöyle göstereyim diyordum Ski'nin Turkey.
Ha evet, şöyle.
Reklamını yapalım diyordum ama.
Evet. Kayak Türkiye'de diye Hollandaca bir reklamı var.
Şöyle. <laughs> Sen göbeğim de çıkıyor, onun için kapatıyorum bazen.
Hocalarımızla bekliyoruz. İnşallah bir kazasız belasız bir iniş olur diyoruz. Ve şu anda hazırlanıyorlar. Nedir durum? Hemen ben aktüel kameranın yanına doğru gideyim. <clears throat> Evet. Geliyorlar mı? Buradan ben şöyle bir bakayım, geliyorlarmış. Evet. Evet sevgili izleyiciler. Hocalarımız şimdi yukarıdan iniş yapmaya başlıyorlar.
Çabuk iner misiniz? Lütfen.
Evet, kayak pistinin de boşalması gerekiyor.
Boşaltır mısınız pisti?
Evet, bir kayakçımız da orada müşterilerimizden ama sağlığı açısından kenara çekilmesinde yarar var diyoruz. Ve Uludağ'da hocalarımızı hep evet geliyorlar. Şu anda geliyorlar. Muhteşem. Bu gösteri Avrupa'daki Türkler için özel yapılıyor. Evet. Muhteşem geliyorlar. Bravo, bravo. Kutluyoruz sizi. Bravo, bravo. Ben hemen Hakan Hoca'yı alayım. Hatta böyle durabilirsiniz. Hiç problem değil ama mikrofonu getirmem lazım.
Evet sevgili izleyiciler, bu inişi gerçekleştiren ekibin başında Hakan Bali vardı. Kendisi milli takımda da kayakçıydı ve şimdi okullar milli takımlarını çalıştırıyorlar. Evet Hakan Bey, önce yani uzun süreden beri belki böyle bir gösteri yapmadınız. Çünkü sürekli müşterilerle ilgileniyorsunuz. Neler hissettiniz bu gösteriyi yaparken?
Tabii ki her zamanki gibi heyecanlandık. Biz bunun zevk aldığımız bir iş kayak. Hele hele böyle ekiple beraber kaydığımız zaman o zaman gerçekten bunun zevkini tarif etmek imkansız. Ve heyecanlanıyoruz tabii ki.
Peki. Kayak sporu nedir? Yani hiç başlamamış bir insan için bu sporu bize tanımlar mısınız?
Aslında çok basit. İki kelimeyle tanımlayacağım. 3 yaşındaki insan da kayabilir, 70 yaşında insan da kayabilir. Kayak sporu işte bu kadar basit bir spor.
Şöyle dönebiliriz bakın konuşurken bir yandan.
Evet.
Evet.
Bu kadar basit bir spor. Herkesi kayak yapmaya davet ediyorum. Bembeyaz dağlarda kendi ritimlerinizle süzülürken o kayakların çıkarttığı sesi deriz biz ona.
Evet.
Bu inanın tarif edilmez, yaşanması lazım.
Şimdi ben izliyorum. Siz ders verirken öncelikle birlikte çıkıyorsunuz. Daha doğrusu önce kayağın üzerinde durmayı öğretiyorsunuz. Normal şartlarda bir kişi şu telesikilerden kendi başına kaç dersten sonra çıkabilir ve kaymaya başlayabilir?
Bunun bir standardı var. 6 ders. 6 ders aldığınız zaman az eğimli pistlerden güvenle inip çıkabilirsiniz. Fakat bu ders sayısı öğrencinin, sporcunun daha önce yaptığı sporlarla direkt ilgilidir. Örneğin bir kızak yapmıştır, paten kaymıştır veya sürekli jimnastik yapıyordur. Bunlar öğrenim süresini kısaltabilir ama dediğim gibi 3 yaşında, 70 yaşında bir insan da 6 derste az eğimli pistlerden çok güvenli bir şekilde kayabilir.
Evet. Peki burada Carino Otel'de gerek kayak eğitimi açısından gerekse işte scooterları gördüm, kar motorları vesaire. Bu bakımdan nasıl bir hizmet veriliyor? Çok kısa özetler misiniz ve hocaların niteliği hakkında da bize bilgi verir misiniz?
Tabii ki. Öncelikle kayak odamızdan başlayalım. Kayak odası gerçekten de 250 metrekare alanla, evet,
Bir saniye şu scooter'da durduralım. Dur, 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 dur.
o bizden
Bizden değil mi? Peki. Evet.
onu çağırılıp gelebilir.
Evet.
Kayak odası 250 metrekare gibi büyük bir alana kurulu ve burada tamamen önem verdiğimiz malzemelerin her gün bakımı, her gün hijyen şartlarının sağlanması, bu tür bir servis vermeye çalışıyoruz. Bu kayak odamızdan her türlü kayak, snowboard, snowblade gibi bütün kayak malzemelerini, hatta kayak kıyafetlerini bile günlük kiralayabilirler.
Ben de işte aldım. Orada yerde duruyor. Kameraman arkadaşımız görebilir. Onlarla kaydım. Sonuç olarak sizin verdiğiniz şeylerdi ki
Malzeme.
Yani şöyle söyleyeyim, ben 46 numara falan ayakkabı giyen bir insanım. Bu tür şeylerde 47 olması gerekiyor.
Evet.
47 numaralık kayak ayakkabısı da var burada.
Var.
Onu da tespit etmiş olduk.
Geniş bir ürün yelpazemiz var ve bütün ürünlerimizde her sene belli oranda yeniliyoruz.
Evet.
Yani şu anda 2008 model malzemeyi kiralayıp kayabilirsiniz.
Evet, görüyorum ben de gerçekten 2008 model malzemeler var. Çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Buradan Avrupalı izleyicilerimize bir kayak hocası olarak ne tür bir mesaj vereceksiniz?
Teşekkür ederim.
Daha doğrusu hangi mesajı vermek istersiniz? Kameraya bakarak.
Hepimiz biliyoruz Türkiye üç tarafı denizlerle çevrili bir ülke ama bunun yanında da dağlar da hemen denizlerin dibinde. İzmir'de, Antalya'da, Uludağ'da bile kayak merkezleri var. Ve kış tatillerini İsviçre, Avusturya gibi yerlere değil kendi ülkemize davet ediyorum Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızı.
Evet. Ve ben de Hakan Hoca ile birlikte diyorum ki sevgili izleyiciler, kısa bir ara var. Bu kısa aramızdan sonra yine çok